Give me something I'm lacking. I don't need
Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum. Çok güzel bir akşam. Futbol için en ideal koşullar. Atmosfer gerçekten inanılmaz. Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo. Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş. Ses seviyesi gittikçe yükseliyor. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı. Stat coşkuyla dolup taşıyor. Maç başladı. Fenerbahçe Gaziantep'e karşı. Olise şutu gönderdi. Müthiş bir gol.
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi. Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar.
Enfes, akıllara durgunluk veren falso.
Kaleciyi eleştirmenin pek lüzumu yok. Top resmen fikir değiştirdi.
Fenerbahçe harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Yola devam ediyor. Messi! Sıra dışı bir gol. İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Gaziantep oyuncularının bu tip bir baskıya karşı iyi bir çözüm üretmesi lazımdı. Resmen ateşle oynadılar.
Fenerbahçe farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi.
Müthiş fırsat. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Muhteşem bir koşu. Enerjisini göstermiş oldu.
Vinicius Junior ezeli rakibiyle karşı karşıya. Vinicius Junior mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakibe karşı. Rakibini geçmeyi başardı. Bitirmek istiyor. Fenerbahçe ilk köşe vuruşunu kullanacak. Tüm savunma hamlelerinin içinden en çaresizine başvurdu. Ani bir kontratak şansı. Umut vadeden bir pozisyon. İşte şut! Savunma hep birlikte oh çekiyor. Sorescu. Biz bile hissettik. Neymar. Neymar! Bir anlığına zaman dondu. Vinicius Junior sağ kanattan ilerliyor. Bitirebilecek mi? Savunma rahat bir nefes alıyor.
Hata yapmaya zorlamak için müthiş bir baskı. Bu taktiğin bugünlerde neden bu kadar tutulduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Devre arası yaklaşıyor. Öndeler, yüzler gülüyor. İlk yarının son 5 dakikasına girdik. Başarılı hakimiyet. Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı.
There will be 3 minutes added time.
İyi okudu. Etkili bir hamle. Ndiaye.
David Villa. Müthiş bir çalım. Kaleyi deneyecek. Topa doğru yarış başladı adeta. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Geride kalan 45 dakika hakkında düşüncen nedir? Fenerbahçe ilk 45 dakikada gelen 2-0'lık skorla oyunu domine eden taraf.
Things are looking good for our boys as they go off for their well-earned break. Let's keep this up.
Yeniden bir aradayız. Geçmeyi başardı ve müdahale geliyor. Vites yükseltiyor. Top out'a çıkıyor. Maxim. Maxim. Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Evet, böyle dikkatsizce bir hata büyük hasara sebep olabilir. Hem de pres sonucu.
Ve pasa müdahale geldi. Vinicius Junior. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Ve şut! İyi deneme. Çok iyi deneme.
Çok güzel şut ama değil mi? Tekniği inanılmaz.
Fenerbahçe oyuncularının keyfi yerinde. Fark 2. David Villa ilerliyor. Başarabilir mi? Pek de istediğini alamıyor gibi görünüyor.
The attendance for this match was 71,898.
Fenerbahçe güzel fırsatlar yaratmaya devam ediyor. Birini değerlendirmeyi bile başarsalar hatırı sayılır bir ivme kazanacaklar.
Kurtulmayı başardı. Taça çıktı.
Substitutions taking place.
Maxim. Bir kafa. İyi denedi. Arda Kızıldağ ön sezilerini devreye sokuyor. Halil Dervişoğlu güzel bindirdi.
Substitution in progress.
İlk değişikliği.
Vinicius Junior, number 19, Pep Guardiola. Coming on the field, number 18, Mbappe.
David Villa.
Number 6, Conte.
Zorlu bir mücadele oldu. Evet, net bir şekilde faul. Suçunu biliyor, sarı kart. Topu uzaklaştırmak için orada. Bu sefer pas yerini bulamadı. Sorescu. İleriye doğru güzel bir ara pas. Kaleye! Üst direk imdada yetişiyor. İlerlemenin yolunu buldu ve şut geldi. Harika performans. Şuta çeviriyor. Bir anlığına zaman dondu. Furkan Soyal. Ruben Dias topu kazanmak için iyi mücadele etti.
There will be 5 minutes added time.
Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. Şansını deneyecek. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Ndiaye. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Düdük sonrası galibiyeti kutlamayı da ihmal etmediler. Yetenek ve çabayla kazanılmış bir galibiyet. Takımdaki herkes için güzel bir başarı. Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
And another fantastic win for the boys today.
Taktiksel açıdan bakarsak çok yerinde.
Thank you very much.